İskelet Game'den hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surfers oynayacağız kardeşlerim. Çok eski güzel bir oyun ama hala oynayan ki çok büyük bir kitle var. Bu videom çocuklara özel, küçükleri yaşlardaki özel kardeşlerime video çekmiştim. Hemen uzatmaya gerek yok. Videomuza başlayalım. Çocukken çok oynadık oğlum tabletimizde lan. Sesi de falan bayağı değişmiş. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Tabletten oynamak biraz zor oluyor ama telefondan oynarsa bir tık daha iyi oynarım. Tablet çok, ekranı aşırı büyük olduğu için yapacak bir şey yok kardeşlerim. Diyoruz buradan buraya geçtik. Buradan buraya dön. Oo, orada bir şey vardı. Onu mutlaka almalıyım. Neydi bilmiyorum ama iyi bir şeye benziyor galiba. Oo, burada da bir harf var. T yazan. Bunu tamamlayacağız, tamam olur. Ya oğlum oyun çok değişmiş daha. Bayağı değişmiş. Ha, şu müziği hatırlıyorum. Ama değiştirmişler biraz müziği. Olsun. Bizim için fark etmez diyordum, az daha zor geçtim lan. Oğlum bu aynı Cadılar Bayramı şeyi gibi değişik bir şey yapmışlar ya. Ama diğer hafta burada. Bunu aldık, buradan da zıpladık. Oo, uçma şeyi çok güzel. Bu da güzel. Aa, bir tane daha geldi, çok oğlum oyunu bayağı özlemişim lan. Aa, bir tane daha uçma. Tamam. Oğlum tabletten de zor oluyor ha. Ben ekranı büyük daha güzel olur değil mi? Ama daha zor sanki. Aa, diğer harfi de bulduk. Oğlum var ya, hızlanmaya başladı ha. Ha, diğer harf. Sadece K kaldı, güzel. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Oğlum yapma ya. Anahtar neden vermedi? Neyse devam ediyoruz o zaman. Orada anahtarı neden çıkmadı ya? Ben ekran mı okudum, ne yaptım? Oğlum direkt öne düşüp daha oyunun başındayız lan. Abi bir tane daha bulduk. 4 oldu onunla. Galiba 5'te bir şey verecek. Bilmiyorum artık. İnşallah güzel bir şeyler verir. Bakalım.
Oğlum çok erken lan. Vallahi az da gidiyorduk. Ama diğer aa, olsun, biz sayı şeyi tamamladık. Kutu verdi galiba. Oğlum ya. Az daha ölüyorduk ha. Lan lan lan, ayakkabı var sandım. Bak yine gidiyorduk bak. 5 oldu. Ne verecek acaba 5'te? O bir kalsın şimdilik. O kalsın abi. Oğlum yine sanki bir tek erken atladım lan. Oğlum bak. Ne yapıyorum lan ben? Vallahi oyunu unutmuşuz ya. Çok küçük yaşta oynadık, hatırlamıyorduk bile yani. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Skor da 11.000 küsürdü sanki, biz 10.000'deyiz. Skoru geçeceğiz gibi duruyor. İnşallah. 11.000 küsür oldu galiba, geçtik şu an skoru. Çok güzel. Hadi bakayım. Oğlum kaykay var mıydı acaba? Ben bakmadım lan. Kaykay olursa çarparken her zaman kullanırız ya. Varmış. Güzel, kaç tane? Oğlum bir durun lan. 8 tane varmış. Güzel, kaykay varsa sıkıntı yok. Nasıl çok güzel yere geldi. Oğlum o da gezip veriyor, 600 küsür mü verdi? Hiçbir şey vermemiş lan. Ama güzel gidiyor. Oğlum bak var ya, bir saniye dalga her şey gidebilir. Vallahi daha gidiyorduk. Oğlum düzgün oyna lan. Ya tam bitecek zamanı buldu ya. 18.000. Güzel. Kutumuz var. Kaykay kaç tane? 3 tane, güzel. Bunu açalım. Anahtar bir tane, tamamdır, güzel. Burada neler var? Shop.
Evet, internet mi var? Yok. İnterneti ben bilerek açmıyorum. O reklam çıkıyor, deliriyorum. Şuraya bir tane daha varmış. Bu ne? Sprey galiba. 16 tane diyor. Yanlış okumadıysam. Son bir tur daha oynayalım. Hadi bakayım. Oğlum ilk başta çok yavaş gidiyor. Sonra o kadar hızlanıyor ki artık zapt edemiyor yani. Baksana hiç yürümüyor sanki. Lan şunu bitir kullan. Neymiş? İnternet lazım diyor galiba. Aynen. Ben bilerek açmıyorum interneti ya. Reklam çıkıyor oynarken çok sinir oluyorum. Videonun içinde reklam çıkıyor. Nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Neyse uzatmaya göre devam. Oo güzel. Bir tur uçalım biz. Birdenbire selektör atıyor bize ya. Tamam gördük abi. Neden havaya zıpladıysam altınlar gitti. Birkaç tane. Oğlum bak var ya gidiyorduk ha. Güzel. Bu altınları mı ikiye katlıyormuş acaba? Oğlum hiç bilmiyorum ki arkadaş. Aa bir tane daha bulduk bundan, güzel. Hadi bakayım. Buraya geldik. Aa, orada bir tane süper var. Onu da ben aldım. Skor 7000'deyiz. Çok düşük abi. Ona bir en son 18.000 yaptık değil mi en sonunda? Evet. Onu bir geçelim ya. Geçemezsek yapacak bir şey yok. Geçmeye çalışacağız artık. Oğlum sanki sonuncu da geçtim var ya, tam bir parayla kurtarıyor ha. Oğlum yapma ya. Ha varmış. Neyse anahtarı kullandık. Bir tur da bunu kullandık. Oğlum işte böyle bu oyun böyle oynanır, tamam mı? Böyle. Neyse. Devam edelim. Yine ölürüz şimdi. Ben de kaykay kullanırım. Zor bir şey değil lan. Oğlum artık var ya iyice hızlandı ha. Valla. Şu an kaçta? 14.000'de. Güzel.
Oğlum var ya, ayakkabıyı koyuyor. Önünü de tam şeye koyuyor var ya, öyle bir şey oluyor ki. Çarpacaksın sana ya. Ayakkabı bitti bu arada, aklında olsun. 17 skor. Oğlum. Hadi artık bayağı bir hızlandık. Bayağı hızlandık. Hızlandık, bayağı bir hızlandık. Ya keşke uçmasaydı ya. Niye mıknatıs verdi de? Dolu yerdeyken vermiyor, az yerdeyken mıknatıs veriyor. Bak boşa gidiyor öyle şu an. Mıknatıs da yok. O bir tane daha almamız güzel. Oğlum yapma yapma. Yapma ya. Hayır, bu sefer kullanmam. Hayır, kullanma kullanma. 22.000. Bu arada skor hiç bakmadım sonradan. Sandıklarımızı açalım. Kaç tane de bir tane. Yeter. Burada şunu kapat. Burada bir şey varmış. Oğlum bu ne kadar çok değişik lan. Evet arkadaşlar, İskelet Game'den bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunu kişilere özel çekmeye çalıştım. Yani onlar izledi, belki yüklendi. Bilemiyorum. Kendime bir kitle oluşturmaya çalışıyorum. Ne yapacağımı da ben de bilmiyorum. Sizden ricam kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. İskelet Game'den hepinizi seviyorsunuz.